İnsan doğduğu günleri iyi bilmeli. Size çiçekler aldım, adımı yazdım üstüne, iyi bilmeli. Korkunç bir Yahudi, korkunç bir pastayı bölüyordu ikiye. Bir avlu taptaze bir çaydanlığı gösteriyordu giderek. O demek bütün insanlar çay içecek. Bilmem, çok uzakta biri sevindi. Sonra ben sevindim. Acı mı, sevinç mi ama bilmeden. Belki de ilk olarak vardım ayakta durmanın tadına. Sıktım ki sıktım bir ara dişlerimi. Bir bakış, bir korku ya da gereksiz bir eşya. Yani ne varsa atılması gereken sırtımda. Önce yavaş yavaş, sonra hızlı hızlı. Ve bir Ortodoks kalabalığınca içten soyundum, yıkandım ki görülmemiştir böylesi. Aklıma geldi derken acı mı, sevinç mi, gene aklıma. Ben ki bir ölüyü beklemekle geçirdim geceyi. Bir ölüyü ve ölünün bütün inceliklerini. Size çiçekler aldım, adımı yazdım üstüne. Biraz da bunun için gözlerim görüyordu öyle ki benden ayrı görüyordu gözlerim. Dişlerim ağrıyordu, denir ki ayrıca ağrıyordu benden. Bilmem, çok uzaklarda biri sevindi. Sonra ben sevindim, kadınlar sarışındı. Ben biraz esmerdim, o kadar. İşlerim kötü gitti. Bilseydim katılırdım, savaşlar oldu ötemde. Yaşayanlar güzeldi. İnsan doğduğu günleri iyi bilmeli. Geçen yıl korkulu bir çağda uyandım. Sur dışlarına çıktım, sıcak havaları severdim. Mezarlar gördüm, müzeler daha güzeldi. Annem sevinmek için boncuklar alıyordu çarşıdan. Ben boncuğu hiç sevmem, hele kırmızı hiç sevmem. Demek çok uzaklarda biri sevindi. Sonra ben sevindim. O ben ki işte bütün gün bir ölüyü bekledim ve ölünün bütün inceliklerini. Biri bir cinayetten dönüyordu, şan getiren bir cinayetten. Biri ise bir köleydi. Kağıtlar kalemler içinde, akşamlara dek bir masa katılığında gülen ama o gün bugündür ayrılmadım ben. Ayrılmadım işte o beklediğim ölüden. Pek yakınım olacak, karım ya da kız kardeşim. Belki hiçbiri değil, sadece bir kız. Öyle ki biralar yaz günleri onunla biraz güzeldir. Ama çok iyi bir günde çıldırıverdi. Yalnızlıktan. İnsan doğduğu günleri iyi bilmeli. Sonra temizce bir yemek yemiştim, hatırlıyorum.
Dövülmüş kısraklar gibi uyumuştum. Bir şeyler ummuştum, umudu kesmek gibi. Sonra da gürültüler yapmak için dışarı çıktım. Kocaman bir adamdı dışarıdakiler. Bilmem böylece kaça çıktı beklediğim ölüler. İşte her bakımdan kendini arıyordu biri. Şaşırmış arıyordu. Ben miydim, neydim? Yıkılmış, bunalmış sürgün içinde. Kendini arıyordu, aynı renk, aynı biçimdeki kendini. İnsan doğduğu günleri iyi bilmeli. Koşup duruyordu önce aşkların peşi sıra. İyi günler, serin evler, baygın kokulardan gelen aşkların. Bu sanki en azından Tanrı'yla işbirliği ya da buluşmak gibi özüyle insanların. Oysa bir sığıntıydım çok uzaktan bir gülmeye, yalvaran gözleriyle açılmış açıldıkları kadar ya da bir tilki avında kim bilir kimin inceliği. Gözleri ufukta bir yerde işte gözleri. Belki de yer alıyordum korkuyla avuntu karşısında. Belki de yitirilmiş yok bakacak yeri. Ya da bir ölüydük işte ve ölünün bütün incelikleri. Size çiçekler aldım, adımı yazdım üstüne. İyi bilmeli. Korkunç bir Yahudi, korkunç bir pastayı bölüyordu ikiye. Bir avlu, taptaze bir çaydanlığı gösteriyordu giderek. O, demek bütün insanlar çay içecek. Hayır, çok uzakta biri sevindi.